Hepinize merhaba arkadaşlar. Tırmamız burada. Telefon optik ayar yaptı. Tırmamız burada. Hemen kapıda bekliyor. Yani şurada geleli yarım saat bir şey oldu diyeyim. Karnını doyurdu şu bu. Hemen kapıda nöbet tutmaya başladı. Dışarı çıkacak. Ha, manita mı yaptın? Ne yaptın? Kim bekliyor dışarıda? Ne bu acele? Tamam oğlum gidersin. Burada da bir tane bak. Burada da bir tane ayarsız var. De bak burada ortalığı böyle karıştırmış. Şuna bak ya. Şuna bak ya. <laughs> Salın gideceğim diyor. İşim var diyor. Acelem var diyor. Bu da bir tane burada da bir ayarsız var. De böyle bak burayı karıştırmış. Ne hale getirmiş bak. Komşu. Huhu. Ne yapıyorsun komşu? <laughs> İyi misin? Ha? <laughs> Tırmık öyle olmaz oğlum. Sen çok asabi oldun tırmık. Olmaz. O seninle oynamak istiyor ama. Sen çok asabisin oğlum, olmaz. Çok asabi. Çok asabi. <laughs> Öteki gitti. Konuş bakayım. Kapıyı aç de. Konuş. Konuş bakayım. Tırmık. Kapıyı aç de. Oo, kapıyı aç olmaz öyle. Kapıyı aç. Dışarı gideceğim de. Arada bir tanesi çok hızlı geliyor geçiyor bak. Bir tanesi çok hızlı geliyor geçiyor. Şimdi şuraya girdi bak. Bak. Bak kuyruğun dışarıda kalmış oğlum. Bu senin değil mi? Kuyruk senin ama. <laughs> Kuyruk dışarıda kalmış. Enerji çok fazla. Bak bu oyun oynamak istiyor. Artık bak oraya nasıl sığdın oraya oğlum. Orada sıkışır kalırsın oğlum. Orada sıkışır kalırsın ama girdin oraya. Bu hep oyun. Bunun dışarısıyla pek o kadar işi yok. Oynuyor, karnı doyuruyor, yatıyor, uyuyor. Hayır çık oradan çık. Çık hadi bekliyorum bak. Tırmık da kapıda bekliyor. Burayı karıştırmışlar. Salayım mı? İçer mi? He? Hay git bakalım oğlum, kendine dikkat et tamam. Karnın acıktı mı gel. Hem geceleri akşamları bak çok geç kalıyorsun. Çok geç kaldın mı almaz içeri. Almaz içeri tamam. 12'den sonra yok. 12'ye kadar gel. Tamam. Hadi bakalım. Hadi kendine dikkat et hadi. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.